Yine belgesel. Ha tabii e, belgesel çekeceğim. Hani belgesel projemi açmak e, yani belgesel projemi hani e, an, an- anlatmak istedim insan yani kardeşlerimizi. Tabii projelerimizde hani arkadaşımız, ekibimiz de e, yedi on kişilik e- ekibimiz de olacak tabii. on kişilik ekibimiz de olacak yani e, belgeselimizde. Onu alırsa çöpe atarsın. İşin olsun tabii. Ee, tabii. Aa, tabii belgeselimizde özel şeylerimiz de olacak. Tabii e, e, belgesel, belgeselimiz öyle deli gibi esme başım dönüyor. Hasretini verme gülümün yerine. Tabii gizemli yerlere gideceğiz tabii. Ha, tabii surlara gideceğiz. Gizemli e, yerlere gideceğiz. Tabii. Orada çekimler çekimler yapacağız. Gizemli tabii. Güzel güzel çekimler e, yap, ya- yapacağız tabii. E, yani surlara gideceğiz. Castle, e, ke, ke, kastel, kastellere gideceğiz. Kalelere tabii. Hani böyle abi ölmüş. E, kalelere gide, gideceğiz tabii. E, sonra bakacağız. Resmini resmini sekeceğiz, düşüneceğiz tabii. Ta, resmini sekeceğiz, e, inceleyeceğiz. Tabii e, pikturunu alacağız. Fikturuna, fikturunu bakacağız tabii. Toz, tozunu inceleyeceğiz, taşlarını inceleyeceğiz. E, keşif yapacağız. Tabii keşifler yapacağız orada. E, beş, beş arkadaşımızla belki hazine bulabiliriz. Belki hazine bulabiliriz orada. E, belki heykel bulabiliriz. E, hazine bulabiliriz. E, kuşların resmini çekeceğiz. Bitkinin resmini çekeceğiz. Hani en azından ha bir macera da yapabiliriz. Yani piknik, bir beş günlük piknik yapacağız. Hani pik, e, kamp piknik tüpümüzü götüreceğiz yanımıza minik. Tabii Dash Schlott'tan almıştık. Daşlon. Tabii keşifler, beş gün keşif yapacağız. Çadır kuracağız. Hani bayan arkadaşlarımız gitar falan, e, saz tabii, tabii saz da götüreceğiz yanımızda tabii. Darbuka götür, darbuka Türk şeylerinde de tabii kanun götüreceğiz. Tabii kanun çalıyor. Ben de hani hem klarnet, kanun, o, o klavye klavye çalıyorum tabii. Klavyeyi çalabiliyorum. Akordeon çalıyorum. Yan flüt çalıyorum tabii. Dövme, mafya dövme, ki dövmeyin mafya. Yan, yan flüt çalıyorum tabii. E, belgeselimizde hani e, tabii e, çalışmalarımıza incelemeler yapacağız. Hani bir takılacağız tabii. Belgesellerimiz umarım e, umduğumuz gibi geçer. Gizem dosyası belki ilgi çekebilir. Bitki dosyası.
Ee, tabii tabii mezarlık mezarlıkta hayretleri görebiliyorum. Osmanlı döneminden kalma e, elbiseleri var. beş yüz yıl önceki elbiseler üstünde. Yani eski e,